Naltılı'dan herkese merhaba. 6 Nisan 2025 Pazar Adana At Yarışı tahminleri birlikte olacağız. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız önümüzdeki videolardan kolay şekilde haberdar olabilirsiniz. Emeğe saygı olarak videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin. Herkes abone olursa çok mutlu olurum. 4000 abone için desteklerinizi rica ediyorum ve şimdiden teşekkür ediyorum. Aynı zamanda katıl butonu aktifleşti. Katıl butonu aktifleştirerek üye olarak ayda sadece 150 lira. Yani normal bir bültenden çok daha uygun fiyat. Ve her gün Doğu illeri haricindeki bütün bültenlere Excel ve PDF halinde ulaşabileceksiniz. Açıklama kısımlarına ekliyorum. Aynı zamanda daha geniş, daha fazla safkandan bahsettiğim, daha alternatifli bahsettiğim videoyu reklamsız şekilde de izleme şansına sahip oluyorsunuz. Yine günde tek video oluyor ama daha, daha geniş kapsamlı oluyor. Daha fazla safkandan falan bahsediyorum. Bültenlere de ulaşabiliyorsunuz. Bence oldukça avantajlı. Fiyat performansa baktığımda bence gayet makul. Ama imkanınız yoksa da canınız sağ olsun. Kanala beğenerek, destek olarak, abone olarak destek olabilirsiniz. Ben de zaten bültenden tam bülteni değerlendirerek safkanları değerlendiriyorum. 10 koşulu bir program var. Kalabalık bir program. Farklı alternatif teklerden bahsedeceğim. Bunlara göre şablonunuzu oluşturabilirsiniz. Birinci koşudan önce çok kısa yeni aboneler için bültenden bahsedeyim. Çünkü yeni gelenler oluyor. Bilmeyenler, aşina olmayanlar oluyor. Tekrarlıyoruz. Buradaki jokeyin puanı jokeyin son bir yıl içerisindeki performans ve başarılarına göre elde etmiş olduğu bir puan. Burada kısımlarda zorluk o koştu koştu rakiplerin gücüne ve performansına göre oluşmuş bir zorluk puanı. Performans bu zorluğa göre elde edilmiş performans puanı. Form o koşudaki formu. Kiloya göre performans bu performansı bu kiloyla ne kadar yapardı onu gösteriyor. Buradaki derecelerse bu mesafeyi bu kiloyla ne sürede koşardı onu gösteriyor. Hangi pistte, hangi pist durumunda ve şehirdeyse o bu mesafe şeklinde düşünebilirsiniz. Böyle bir bültenim var. Bence son derece faydalı. Her zaman söylüyorum. Birinci koşu Maiden 4 yaşlı Araplar 1400 metre kum pistte mücadele edecekler. Burada iki safkan rakiplerinin önünde gözüküyor. Bunlar bir numarada Black Equestrian. Genel performansı genelde 30'un üzerinde, 41'lerin sonu yani 42 civarında derecelere sahip gibi gözüküyor özellikle 1400'deki yarışlarında. İyi bir aprantiyle start alıyor Salih Çelik'le ve bu koşuda ilk şansı hak ediyor. Rakibi ise 5 numaralı Pelin Arya. Onun da son 5 yarışında genelde 30 üzeri performansları var. Onun da 42 ve 43 içerisinde dereceleri var. Çok iyi bir jokey Müslüm Çelik'le start alıyor. Rakibi olacaktır bu iki safkan ön plana çıkıyor. 1-5 ile geçmeye çalışacağım bir yarış. İkinci koşu şartlı 3 mücadele 4 yukarı dişi Araplar 1300 metre kum pistte mücadele edecekler. 4 safkan burada rakiplerinin önünde gözüküyor. Şöyle sıralayacağım. 1 numaralı Herekli ile başlıyorum. Son koşusu kötü koştu ama ondan önceki 4 yarışı 90 civarında 1.30'lara inen dereceleri var. Özellikle geçen senede 1.29.83'lük bir derecesi de var. Yani genel olarak 30 ve 31'lerde koşabilen bir safkan gibi gözüküyor. Genel performans 90 civarında olması, kendisini iyi tanıyan bir Mehmet Nuri Sunkar'la start alacak. İlk şansı ona veriyorum. En ciddi rakibi 7 numaralı Tumbul Çiçeği. Normalde grubun en kaliteli atı. Son dönem performansı 80-90'ları pek bulmadığı için İkinci sırada bıraktım. Onun da dereceleri 31'ler civarında. Geçen sene 28-29'ları koşan bir safkan. Zaten normal çok kaliteli. Hem idman görüntüsü çok iyi değil hem de son dönemde 90'ı geçemediği için onu ikinci sırada bıraktım. 7 numaralı Tombul Çiçeği. Üçüncü sırada 2 numaralı Nirengi var. Son 3 yarışında bir tane 93, bir tane 83 alırken dereceleri de 33 uzun mesafede. Kısadaki 1.32 32.88. Biraz derece olarak yarım saniye bir saniye geride ama bu yarışlarını Furkan Çetin'le yapmış. Şimdi Ayhan Kurşun biniyor. Bu dereceyi mutlaka 1-1,5 saniye iyileştirecektir. Dolayısıyla iddialı bir konuma gelecek. Aynı zamanda da oldukça formda. Son 4 yarışın 3'ünde A formuyla ayrılmış bir safkan. Son olarak da 6 numaralı Pamukçu. Hem ekür avantajı var hem de onda da şurada 88 ve 93 performans yaparken 1.31'ler içerisinde koştu. Kendisini tanıyan bir apranti ile start alıyor. Bir binici dezavantajından bahsedebiliriz ama son 3 koşuda birlikte olması da bir avantaj tabii ki. 1.30'ları gören de bir derecesi var. 6 numaralı Pamukçu zaman zaman kısa mesafe kumda etkili yarışlar koşabiliyor. Dolayısıyla 1-7-2-6 sıralamasını bu koşuda önereceğim. Üçüncü koşu şartlı 5 mücadele 3 yaşlı İngilizler 2100 metre çim pistte mücadele edecekler. Burada 1 numaralı Broads birinci altılı ganyan için bence mantıklı bir tek. Son 4 yarışında 50 üzerinde performansları var. Son yarıştaki derecesi 2.10.07 ki nalını düşürdüğünü de duymuştum. Farklı analizde Ayhan Kurşun da sanırım söylemiş. Nerede düşürdüğünü bilmiyorum. Çok dezavantaj yarattı mı onu da bilmiyorum ama 2.10.07'lik derecesi zaten rakiplerin 1-1.5 saniye önünde. Ve Ayhan Kurşun'la devam ediyor. Tempo atlarına da bence Ayhan Kurşun bayağı iyi biniyor son dönemde, özellikle dikkatimi çekiyor. Tempoları oldukça iyi analiz ediyor ve ona göre müdahale ediyor. Bir numaralı Broads'ın ben tam bir uzun mesafe atı olması dolayısıyla da koşuyu kazanmasını bekliyorum ve banko olarak önereceğim. Dördüncü koşu Maiden 4 yaşlı Araplar 1400 kum pistte mücadele edecekler. Burada da 3 safkana şans vereceğim öncelikli olarak. Bunlar 1 numaralı Top Tier. Son koşusu 41 performans gayet yüksek. Tabii kilodan dolayı dereceler 42'lere yakın, yani 41'in sonları 42 civarında geliyor. Son 4 yarışında birlikte koştu. Salih Çelik'le start alacak. 3 numaralı Benima, özellikle şuradaki iki performansı gayet iyi. 42 ve 36. 1.40-71'lik çok güzel bir derecesi var. Son koşusu uzun mesafede 43 bence gayet iyi. Bir turbo temsilcisi. İdmanı biraz daha iyi olsa belki birinci at olarak önerebilirdim. Ama Benima yine şanslı bir isim. Kendisini tanıyan bir biniciyle start alıyor. 2 numaralı Tolkun. İdman görüntüsü en iyilerden biri ve Saad'ın gücü temsilcisi. Saad'ın gücü temsilcilerini bayağı iyi buluyorum. Maiden'lardan çıkmaya oldukça yakın saf taylar oluyor. 32 performansla Urfa'dan geliyor ve Urfa için 43-37 bence çok iyi bir derece. Oldukça şanslı gözüküyor 2 numaralı Tolkun bu yarışta. Yine 4 numaralı Yamaç Rüzgarı da idman görüntüsü iyi, Tamerinoğlu temsilcisi bir yerlere yazabilirsiniz. 1-3-2 çizgi 4 şeklinde düşünüyorum.
5. koşu 16 handikap 4 yukarı İngilizler 1900 metre kum pistte mücadele edecekler. Burada da yine sürprize açık bir yarış aslında. Handikap yarışları, bu tarz yarışlar sürprize açık oluyor. Ben 4 safkan sıralayacağım. Siz tuttuğunuz at varsa eklersiniz. 6 numaralı Handsome Lake bence net bir favori. Genel performansı 60-70 civarlarında. 70'in üzerine çıkan performanslara da sahip ve derece olarak da kısadaki dereceleri 2.05'lerdeyken uzunda da 2.06'nın diplerini güzel bir şekilde yapıyor. Ayhan Kurşun'la start alıyor. Ben net bir favori olarak görüyorum 6 numaralı Handsome Lake'i. Eksik koşması durumunda 5 numaralı Mozart genel olarak o da ara ara 60 üzeri performanslara çıkıyor ve şuradaki 2.04.60'lık derecesi oldukça dikkat çekici. Yani grubun en iyi derecelerinden birine sahip. Ancak zaman zaman yani özellikle son dönemde bir düşüş var. Yani 2.07'nin altına bile düşememiş. Son koşusu çok sert bir grup. Bu kez Müslüm Çelik binecek. Kapalı kutu bir isim. İdman görüntüsünü beğendim. Yani şanslı olabilir. Eğer Handsome Lake eksik koşarsa zaten birçok safkanın şansı olacak. Mozart da bunlardan biri, iyi bir jokey tercihiyle zaman zaman da yüksek performans, iyi dereceleri var bu safkanın. 2 numaralı Grifon özellikle kalite olarak iyi bir safkan ancak son dönemde aradan sonra bir türlü 2.07'nin altına bile inemedi. Ondan önceki dönemde 2.02'leri görmüş bir safkan, yani kumaşı son derece yüksek. Ancak o bu zamanları henüz görmüş değil. Ancak yine de performans ortaya koyuyor ve Salih Çelik'le bir şansı olabilir diye düşünüyorum. Performansını her geçen gün arttıracaktır. Ve son olarak da 1 numaralı Pineal Code uzun mesafede yine 2.05 içerisinde bir derecesi var Ocak ayında. Genel performans olarak da 60-70 civarında. Ama bir binici dezavantajı var. Son koşusu kötü. Son koşularındaki derecelerde 2.06, 2.07'nin yani 2.07'lerde gibi gözüküyor. Biraz dezavantajları var ancak genel kalitesi bu koşu için yeterli olabilir. 6-5-2-1 şeklinde bu yarışı geçmeye çalışacağım. Sürpriz isimler de var. Onları da kendiniz analiz edebilirsiniz. 6. koşu şartlı 3 mücadele. 3 yaşlı dişi İngilizler 2000 metre kum pistte mücadele edecekler. Burada ikinci altılı ganyan için 1 numaralı Beauty of Darkness aynı zamanda birinci altılı ganyana da dahil oluyor. Son koşusunu tekrarlarsa bu koşu kazanmaya oldukça yakın. Alternatif tek aday olarak değerlendirebilirsiniz. Çünkü genel performansı 60 civarlarında ve son koşu 2.11.76. Ben biraz daha bu safkanı hani orta mesafe atı gibi görüyorum. Çünkü zaten bu yarışında orta mesafede yapmıştı. Uzundaki yarışları 2.14'ün altına inmemiş. Orada bir soru işaretim var. Sonlarda da uzun mesafelerde biraz sonlarını pek iyi yapamıyor gibi. Ama belki artan nefesiyle yine çok etkili koşabilir ki çok güzel bir eşkali olan, yine güzel aksiyon yapan bir safkan. Bu koşuda kesinlikle tek olmayı hak eden bir isim. Ancak bence rakibi var. O da 2 numaralı Forest Blanche. Performansları biraz düşük gibi olsa da daha yeni yeni koşuyor ve performansını yeni arttıracak. Son koşusunda çok yavaş götürdüğü bir yarışa rağmen 2.14.26 gibi çok iyi bir derece var. Ahmet Çelik'le arka grubu uyuttu. Çok yavaş tempolarla götürdü. Sonlarda da güzel aksiyonlar yaparak bence güzel bir yarış kazandı. Tam bir uzun mesafe atı olduğunu düşünüyorum ve elinde de sermaye olduğunu düşünüyorum. Bu dereceyi ilerleteceğini düşünüyorum. Eğer Beat of Darkness uzunda biraz sallanırsa, 2 numaralı Forest Blanche da eğer günündeyse şanslı olabilir. 1 çizgi 2 düşündüğüm yarış.
7. koşu bir tane Akdeniz derbisi koşusu, grup 1 mücadele, 4 yukarı İngilizler 2100 metre kum pistte mücadele edecekler. Yani normal şartlarda burada sağlıklı bir 9 numaralı Depperman'in koşu kazanmasını bekleyebiliriz. Son 6 yarışının 5'i 120 puan ve üzeri neredeyse. Derecesi 2.13, 2 tane 2.13 var. En yakın, en yaklaşan 2.15'lerde Baybarsan var. Yani o da geçtiğimiz dönemde son koşularını o da 16-17'lerde koşuyor. 16'lara kadar indirebilmiş. Yani 2,5 saniye fark yok İzmir'le Adana arasında. Safkan çok kaliteli, çok formda. Özcan Yıldırım'la da devam ediyor. İyi bir uyumları da var. 9 numara Depperman normal şartlarda kazanır. Şurada farklı bahis türleri için 6 numaralı Barbar Çakal ve 7 numaralı Baybarsan değerlendirilebilir. Özellikle yani şu performansları mükemmel ve Urfa'da 2.15.90'lık derece dikkat çekici. Ancak son koşusu kötü ve daha zayıf gruplarda koştuğu için de bunları yapmış olabilir. O da bir kapalı kutu. Ama 9 numaralı Depperman normal şartlarda koşuyu kazanacak gibi gözüküyor. 8. koşu Yasin Milli Koşusu kısa vade 6. 4 yukarı Arap atlarının 1500 kum pistteki mücadelesi olacak. Burada da 5 safkanı sıralayacağım. Bunlar 2 numaralı Kaşe Mumkara son koşudaki 99 performansı oldukça iyi. B formülüyle geliyor. Derecesi de 45-83, 46'nın dipleri. Yani 46 nete yakın dereceleri var ve Ercan Çankaya son 3 yarışta birlikteydi. İyi de bu uyumları var yani. Bu safkanla iyi bir uyum yakaladılar. Sertlik bu safkanla işe yarıyor yani. Ve 2 numaralı Kaşe Mumkara'ya ben ilk şansı vereceğim. Aynı zamanda bir ekür avantajından bahsedebiliriz. 1 numaralı Baytosunoğlu bu safkanın biraz bence kısa mesafesi biraz eksik. Yani uzun mesafe atı gibi duruyor. Kısada yaptığı yarışı 85 ve 1.47 derece. Şuradaki de ıslak olmasına rağmen 1.46 ve 84. Yani uzun mesafedeki performansları henüz kısada pek gösterememiş bir isim. Ancak Arap atlarıyla iyi anlaşan bir Vedat Abiş'i görüyoruz. Son koşusunda da 97 performans alırken 1.46.04 güzel bir derece. Şurada bir tane 101 var. 45 içerisinde bir derece var. Yani eğer orta mesafe ters gelmezse Baytosunoğlu şanslı bir isim. Üçüncü sırada 8 numarada Yiğit Kardeş var. Yani normal şartlarda tek olabilecek bir isim. Ama 197 günlük arada hiçbir galop kaydı yok, idman kaydı yok, idman görüntüsü yok vesaire. Ahmet Çelik biniyor. Ne durumda hiç bilmiyorum. Yani Safkan'la ilgili hiçbir bağlantım olmadığı için tabii ki de tamamen şu performansları görüyorum ve idmanın olmadığını görüyorum. O yüzden 3. sırada bıraktım ama normalde 44'leri falan yapan bir safkan. Çok kaliteli. Grubun çok üzerinde. İşte ama idman olmayınca da bu iş olmaz. Böylesine zor bir grupta. 3. sırada bırakmakla yetineceğim. 4 numaralı Cihan'a Bedel. Özellikle bu tarz mesafelerde de etkili yarışlarını gördüğümüz bir safkan. Son koşusu çok sert bir gruptu yine. Genelde zaten zor gruplarda koşuyor ama son koşusunu normal karşılayabiliriz. Ondan önceki yarışlarda hep 90-100 civarı ve 45'lere inen dereceleri istikrarlı şekilde yapan bir safkan. Yine etkili bir yarış koşabilir. Son 2-3 yarıştır biraz derece olarak kötü ama şurada 1.44.61'i var. Özellikle 1400'de etkili koşuyor. 44 ve 45 yapıyor. Son yarışları, son 3 yarışı uzun olduğu için etkilenmiş olabilir. Biraz geri plana düşebilir son 3 yarışından dolayı ama Müslüm Çelik'le ters bir yarış gelebilir. Son olarak da 6 numaralı Power of Quattro. Onun da son yarışlarının tamamı 90 üstü ve 44-94'lük güzel de bir derecesi var Adana'da. Özcan Yıldırım'la start alıyor. Ters bir yarış koşabilir. Son iki yarışındaki Düşük derecelerinden dolayı biraz geri planda kalabilir. Ama bence şanslı. 2, 1, 8, 4, 6 sıralamasını önereceğim. 9. koşu Portakal Çiçeği koşusu kısa vade 7-4 yukarı İngilizler 1300 çim piste mücadele edecekler. Sürprize biraz açık bir yarış gibi gözüküyor. Ben 4 safkan sıralayacağım. Sizler tuttuğunuz isimler varsa eklersiniz. 2 numaralı Mountain net bir favori bence. Çünkü her ne kadar son koşuda talihsiz bir şekilde devrilse de bu umarım bir travma yaratmamıştır. İdman görüntüsü iyiydi. 90 üstü performansları var. 100 civarında. Özellikle kısa orta mesafeli çim yarışlarda çok etkili koşuyor. Derece istikrarlı muazzam. Yani 15-16'larda koşuyor. Burada iyi yapanlar 16.5'larda koşuyor. Bu safkan 16'nın dipleri. 15.5'larda koşan bir safkan. Ahmet Çelik'le de start alması büyük avantaj. İdman görüntüsü gayet iyi. Sağlıklı bir Mountain. Bence koşuda oldukça şanslı. En ciddi rakibi 4 numaralı Bahubali. Bu safkan 16'lar içerisinde koşabiliyor. Şurada bir tane 15.81'i falan da var. Genel performansları da 90 üstü civarlarında, özellikle çim pist yarışları için söylüyorum. Ercan Çankaya ile start alacak. Biraz sert bir jokey ile start alıyor. Bana göre bu kadar sert bir jokeye ihtiyacı yok bu safkanın. Yani kolay gidiyor zaten. Daha taktiksel, daha tempo bilen bir jokey ile start alması bana göre daha mantıklı. Önde kolay giden bir safkan için böyle sert bir jokeye bence gerek yok. Yanlış bir tercih olduğunu düşünüyorum ama tabii ki saygı duyuyoruz safkanların ilgilerine de. 15 içerisinde 16 içerisinde koşan kısa mesafe içinde her zaman etkili olabilen bir safkan 4 numaralı Bahubali'yi en ciddi rakip olarak görüyorum. 6 numaralı King Rüzgar genel kalitesi oldukça iyi bir safkan. Aradan sonra bir tane koşu gördü. Bu onun bir galop yarışı gibi düşünebiliriz. Ondan önceki yarışları 100 civarlarında dereceleri, performansları var. 16.5'larda da 16 diplerinde de derecesi var ki bu sentetik pistte yani. Çim pistte daha iyisini de yapabilecek bir safkan. Ve Vedat Abiş'le koşuyor. Sıralama dahilinde eklenebilir. Son olarak da 3 numaralı Serseri Hat son iki yarıştan B formuyla ayrılırken 17'lerde kaldı son derece koşularındaki derecesi, ancak yine 16.5'larda koşabilen ve Müslüm Çelik'le start aldığı için de şanslı gözüken bir isim. Bu koşuda 2, 4, 6, 3 sıralamasını önereceğim. 10. koşu handikap 16, 4 yukarı Araplar 1400 kum pistte mücadele edecekler. 3 safkana şans vereceğim. 2 numaralı Rajbera son koşusunda 61 performans alırken A form 1.39.21 ile 31'in diplerine güzel bir dereceyle ayrıldı. Aynı jokey Ahmet Çelik'le start alacak. Tek dezavantajı kulvarı ama son koşudaki atakları gayet yeterliydi. Bu koşu için de yeterli bir safkan. 5 numaralı Fermander en ciddi rakibi, son koşusu o da 60 performans ve 1.39.26, hemen hemen aynı performans ve derecede ve formdalar. Ancak Fermander'in bir jokey avantajı var. İsmail Katı ile yapmıştı. Şimdi Müslüm Çelik biniyor. Oldukça büyük bir avantaj ve kulvar avantajı da ondan yana. 5 numaralı Fermander yine en şanslı isimlerden biri ve son olarak da enteresan ve sürpriz bir safkan olacağını düşünüyorum.
Puanlamalar ne şekilde çıkacak bilmiyorum ancak 11 numaralı Kara Ömer son koşusunda 60 performans elde etti. 1.32.40'lık bir çim derecesi ki bana göre bu tarz bir derece çim pist için çok iyi. Kaliteli safkanların yapabileceği bir derece. Son koşusu da 60 performans. Yine derece olarak da baktığımda Adana'da 1.38.75 gibi rakiplerinden de iyi bir dereceye sahip. Sadece biraz formu düşük. Bir binici dezavantajı var. Biraz da kulvar dezavantajı var. Eğer bunları minimuma indirebilirse çok etkili bir yarış gelebilir. Aman dikkat diyeyim. 2-5-11'de tuttuğum isimler. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız önümüzdeki videolardan kolay şekilde haberdar olabilirsiniz. Emeğe saygı olarak videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin. Herkes abone olursa çok mutlu olurum. Katıl butonu aktifleşti. Katıl butonuna tıklayıp üye olarak ayda 150 liraya bütün bültenlere Excel PDF olarak ulaşabiliyorsunuz. Videoyu reklamsız izliyorsunuz. Daha geniş bir video oluyor. Vesaire vesaire gibi avantajlarınız oluyor. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim ve iyi bir pazar günü diliyorum. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.